Bir Celladın Anıları. Yazan Amerikalı Cellat Fred.
Ah, önüne baksana dostum. Lanet olsun. Helen Ducline olayından sonra bir yıl kadar rahat ettim. Öğleye doğru hapishanedeki odama geliyor, bir saat oturup tekrar eve dönüyordum. Hayatım böyle değişmez bir hava içinde geçerken yine bir kıyamettir koptu. Yaban domuzu diye isimlendirilen bir adam hapishaneye misafir düştü.
<laughs> Ben yaban domuzu. Memnun oldum.
Kendisiyle ancak son gün, yani ipe çekileceği anda görüşebildim ve onu idam ederken en ufak bir vicdan azabı duymadım.
Yedi. Yedi tane. <laughs> Yedi. Yedi tane.
Partu yedi tane cinayetin failiydi. Hepsini de itirafa mecbur olmuştu. Chicago'da, New York'ta, Philadelphia'da bulunmuş meşhur bir sabıkalı, gözü pek bir gaspçıymış. Arkadaşları kendine yaban domuzu derlermiş. Bu insanları öldürürken hiç vicdan azabı duymadın mı?
Vicdan azabı duyacak olsam öldürmem. Anladın mı? <laughs>
Anlayacağınız soğukkanlı, dehşetli bir mahlukmuş. Partu'nun öldürdüğü insanların biri çocuk, diğerleri erkek, beş de kadın.
Bir çocuk. Erkekler. Kadınlar. Benim için ölüp bittiler. Anladın mı? <laughs> Öldüler.
Yaban domuzunun cinayetlerini size bin dokuz yüz bir yılının Ağustos'unda çıkan gazete koleksiyonlarından anlatacağım.
Müthiş cani sonunda ele geçti. Emniyet bu kanlı katili uzun zamandan beri arıyordu. Pervasız bir cani olduğu kadar kendini gizleyip saklamakta da usta olan bu adamın ismi Partu'dur.
Sabıkalılar arasında yaban domuzu olarak anılmaktadır. Yakında yedi cinayetin faili olarak mahkemeye sevk edilecektir. Dün kendisiyle görüşmeyi başaran arkadaşımıza
Canım istiyordu, öldürüyordum. Ben kandan haz duyuyorum.
demiştir. Yaptığımız araştırmaya göre cinayetleri hakkındaki ayrıntıları aşağıya yazıyoruz. Partu şimdi otuz otuz beş yaşlarında olmalıdır. Ceza bilginlerini doğuştan suçlu dedikleri tiplerden biridir. Kıvırcık, birbirine karışık siyah saçlar, dar bir alın, geriye doğru kaçan bir kafa, sipsivri bir burun ve kalın dudaklı bir ağız. <laughs> Bu adam hiçbir ciddi iş tutmamış. Daima haraç almak, tehdit etmek suretiyle yaşamış bir canidir. Chicago'da kaçakçılıktan bir buçuk yıla mahkum olmuş. Hapishanede bir mahkumu bıçakladığı için üç yılda ancak hapishaneden çıkmış ve çıkar çıkmaz da mühim bir soygunculuk olayıyla ilgili görülerek tekrar tutuklanmış. Fakat suçu sabit görülmediğinden beraat etmiş biridir. Azılı katil Partu, bir iki yıl dost tuttuğu kadına kendini baktırmış. Sonra New York'a gelmiş. Orada bulunduğu sürelerde haraç alacak birilerini bulamayınca aç kalmış. Bir soygunculuk daha yapmış. Takip edilirken New York'tan kaçmış ve tüm cinayetlerini o tarihten itibaren işlemiştir. Vay canına! <laughs>
Partu'nun yaptığı işler hakkında duruşma esnasında yayınlanan gazetelerin yazdıklarından başka bir örnek veriyorum.
Suçluda saç, sakal birbirine karışmış. Korkunç sesler çıkarıyor. Tanrım olamaz. Mağara adamı gibi bir şey. Mesela zeka adına hiçbir şey yok. O kadar çocukça cevaplar veriyor. O kadar basit olaylar karşısında apışıyor ki olur şey değil.
<laughs> Ben deli falan değilim. Ben deli falan değilim dostum. Anladın mı?
Sessizlik!
Ne bağırıyorsun be? Bana öyle. Ne diye tın tın edip duruyorsun? Serbest olsaydı. Terbiyesiz olayım. Seni de ötekilerin yanına postalardım dostum. Ötekilerin yanına.
Götürün şu pisliği.
Bu da başka bir gazeteden.
İnsanlık şimdiye kadar böyle bir vahşet görmemiştir ve öyle tahmin ediyoruz ki görmeyecektir de. Şu aşağıya aktardığımız sözleri yaban domuzu Partu mahkemede aynen söylemişti. Biz okuyucularımızın vicdanında uyanan iğrenme hislerini kurcalamamak için yorum yapmaktan çekiniyoruz ve şu satırları da gazetemizin sütunlarına istemeye istemeye geçiriyoruz.
Kenarları testereli bir kasatura aldım. O pis herifle karısına zaten çok içerliyordum. Anladın mı? Ben, ben o heriften bir gün yola para istemiştim. A- anladın mı? Sonra, sonra karısı olacak. Yanındaki işte o kaltak. Kocasına bırak şu murdar serseriyi dedi. Ben de, ben de karıya açtım ağzımı, yumdum gözümü. Anladın mı? Herif, herif beni polise şikayet edecek oldu.
Sessizlik!
Ben, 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 ben korktum. Anladın mı? Yakalansaydım iflahım kesilecekti.
Sen de öldürmeye karar verdin.
Yok. Ben de tüydüm. Tüydüm. Ama bu karı kocayı temizlemeye karar verdim. Söz arasında hani karı da hoşuma gitmişti. Tam, tam kanı içilecek piliçti.
Sessizlik!
<laughs> Bereket versin. Karı bayıldı. Anladın mı? Hemen karıyı kucakladım. Sonra bağladım. Sonra adamdan kasaturayı çıkarıp kanı yaladım.
Niye yaladın?
Salak salak konuşma be. E herhalde kan tutmasın diye. Anladın mı? <laughs>
Duruşmalar halkın gülüşmesi, homurdanması arasında bazen feci, bazen komik sahnelerle sürüp gidiyordu. O günlere ait bir başka gazete parçasında.
Partu'nun tuhaf huyları varmış. Öldürdüğü insanların kulaklarının arkasındaki damarları açar ve kanlarını emermiş. Ölüler üzerinde yapılan incelemeler sonucunda birçok cesette bu izlere rastlanmış. Bunları nasıl yaptığı kendine sorulduğu zaman
Hırsımı alamaz, kanlarını içerdim. Ama, ama birkaçının burnunu ve kulağını kestim dostum.
Hep, hep hiç güzel değildi.
Güzel olmayan neydi? Kesmek mi?
Hayır dostum. Bir dahaki sefer temiz olduklarına iyice bakmam gerekecek.
Mahkemenin bu vahşi adam hakkında ne düşündüğünü bilmiyoruz. Fakat topluma tercüman olan bizler biliyoruz ki bütün insanlar bu alçak adamdan korkuyla söz ediyorlar.
Tabii mahkemenin adil kararı başta da söylediğim gibi sonuçlandı. Burada tüm cinayetlerini anlatmaya gerek görmüyorum. Öyle sanıyorum ki ikinci müşterimin iç yüzü şu kadarcık tasvirle bile anlaşılmış oldu. Yani asacağım adamın kutsal şeyler adına hiçbir şeyi yoktu. yirmi iki Kasım'ı yirmi üç Kasım'a bağlayan gecenin saat on ikisinde sehpa ve kürsü meydanda hazır edilmişti. Azılı haydutun kaçma girişiminde bulunacağı tahmin ediliyordu. Bunun için güvenliğe olağanüstü önlem verilecekti. Gardiyan beni saat dörtte uyandırdı. Hapishane müdürünün odasına doğru giderken müdürü, iki polis memurunu, mahkeme azalarından birini ve infaz savcısıyla bir papazı toplu halde benim yan tarafa gelirlerken gördüm. Bekledim ve peşlerine takıldım. Suçlunun hücresine yaklaştıkça adımlarımıza da bir ağırlık geliyordu. Ben hapishane müdürünün arkasından gidiyordum. Kimse kimseye tek kelime söylemiyor, papaz sessizce dua okuyordu. Sonunda kapının önüne geldik. Gardiyan kapıyı açtı. Önce polis memurları, sonra papaz ve sonra da hepimiz içeri girdik. Yaban domuzu horul horul uyuyordu. Polis memuru omuzuna vurdu. Ama o hiç tınmadı. Bu hareket tekrar edildi. Nihayet gözlerini açtı.
Daha yok mu be? Ulan bu ne kalabalık.
Bir, birazdan Amerikan yasalarının verdiği yetkiyle
Sen sus be! Ben öyle kibar lakırdılardan anlamam. Canımızı teslim edeceğiz değil mi? Zart zort edip de canımı sıkma.
Zart zort mu?
Oo, tövbe et Partu yavrum. Tanrı'nın huzuruna çıkacaksın.
Sen de gel benimle moruk. Beni korursun orada. Hadi gel bir gırtlağını sıkıvereyim de şu dünyaya birlikte gidelim.
Yo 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 yo. Siz ne yapacaksanız yapın bunu.
Papaz son sözlerinin ardından korkuyla hücreden çıkıp görevini yarıda bıraktı. Savcı baktı ki karşısındaki normal bir suçlu değil. Oradaki ölüm havasını yırtacak gür, egemen bir sesle "Hadi çabuk giyin. Sen yine çok konuşmaya başladın. Şimdi ipe gitmeden önce sana temiz bir dayak attırırım görürsün," dedi. Partu üzerini giyindikten sonra onu itekliye itekliye arabaya bindirdiler. Savcıyla üç polis ve ben onun arabasına bindik. Papaz korkusundan hapishane müdürünün arabasına kapağı attı. Kafile hareket edince arabanın içindeki demir parmaklıkların arasında duran Partu da söylenmeye başladı.
Partu öyle de böyle de öbür dünyaya gidiyormuş. Neymiş? Yedi kişinin canını almış. Hele şu züppe savcı yok mu? Onun da ensesini bir bıçakla kesiverse bütün kanını içecekmiş. <laughs> Eline ölünceye kadar bir fırsat geçirmiş. O ne yapacağını bilirmiş.
Savcı çok sinirlenmişti. Sakin olun sayın savcım, bilerek üzerinize geliyor.
Sakin olun sayın savcım. Üzerime gel savcım. Gel de tadına bakayım.
Savcıyı tutmak artık mümkün değildi. Karşılıklı küfürler yol boyunca sürdü. Meydana geldiğimizde onu güç bela kürsünün üzerine çıkarabildik.
Ben öyle bedavaya ölmem.
Boşuna bizi de kendini de yoruyorsun Partu. Ah yeter! Sakin ol ve son sözün nedir onu söyle.
Son sözüm mü? <laughs> Hepinizi bilmem ne edeyim züppeler.
Sonunda ipi dar ağacının üzerindeki halkadan çıkardık, aşağı indirdik. Debelenme sırasında Partu yerde yatarken başından kemendi taktık. Bir polis memuru ipin öteki ucunu merdivene dayayarak dar ağacının halkasından geçirdi. Yaban domuzu hala teslim olmuyordu. İki üç kişi kıpırdanmasına engel olmaya çalışırken üç dört kişi de ipin ucuna asıldılar.
Hepinizi tutayım. Hepinizi tutayım züppeler.
Yaban domuzu bir yandan küfürler savururken bir yandan da havaya sıçrayarak boğulmaktan kurtulmaya çalışıyordu. Fakat bu beyhude, hatta gerizekalıca sayılabilecek çabalar sonuç vermeyince öldü gitti.
Ertesi gün tüm gazeteler benden söz ediyor, sayfalarına fotoğraflarımı koyuyorlardı. Fakat itiraf edeyim, yaban domuzunun direnişi sinirimi bozmuştu. Müdürden bir zaman için izin alıp yazlığa çekildim ve bayağı bir yüzdüm. <sighs> Ömrümde canını bu kadar zor teslim eden başka bir idam mahkumuna rastlamadım. Hayır yani, niye bu kadar direndi ki?
Yaban Domuzu Partu hikayesi sona erdi.